Bir çıkışı mutlaka bekliyoruz.
Yönetim tartışılıyor, şube tartışılıyor. Şu an için oynanan basketbol pek umut vermiyor.
O kadar büyük bir fırça var ki oyunculara.
Yani Djordjevic'in bir de vücut dili pek insanların pek hoşuna gitmiyor. Bobby Dixon da gerçekten Fenerbahçe kulübüne çok önemli hizmetler vermiş.
Genelde Obradovic isyan ettiği için takım o ateşi alıyordu saha içerisinde.
Bence sert bir maç olacak.
Obradovic'in olmayışına da taraftarın ve camianın da alışması gerekiyor. Legend Basket'e hoş geldiniz. Bugün ben yayın konuğuyum. Astrolistimiz Gökhan German. Hoş geldin.
Hoş bulduk Ali.
Ee, biraz görevleri değişmiş gibi olduk ama Gökhan, e, bugünlük böyle
Evet. Bazen ben oradayım, bazen sen burada idare edeceğiz.
evet change yaptık seninle.
Evet.
Ee, yoğun bir basketbol maç trafiği var. Ee, hemen hiç uzatmadan Fenerbahçe ile taze e, maçını bitirdi. seksen kırk bir Unics Kazan maçı. E, açıkçası Alba Berlin deplasmanından sonra kimse böyle bir reaksiyon beklemiyordu. E, sen bekliyor muydun Gökhan?
Ya aslında Alba Berlin bir kere çok kötü bir maç oynadı Fenerbahçe. Ee, tamam hep bahsediyoruz. Yeni koç, yeni takım, sezon başı eksikler olacak ama şimdi Alba Berlin ligin yani açık ara en kötü takımlarından biri. Bir de üstüne üstlük üç tane uzunu yok. Lammers yok, Nikic yok, Kumaca yok. Son üç maçta Alman Ligi dahil altmış sayıda kalmışlar. Yani hücum özürlü bir takım diyebiliriz. Zaten Fenerbahçe'de çok rahat başladı maça. Önde götürdü. İlk yarıyı sekiz dokuz sayı önde götürdü. Yani rahat kazanabileceği bir maç havası vardı ama ikinci yarı şimdi bakıyoruz elli yedi sayı yemiş bu takımda Fenerbahçe Alba Berlin'de. yirmi ikide fark diferans olmuş. Yani bu pek kabul edilebilir bir durum değil. Zaten büyük tepkiler oldu. Ee, maçtan sonra gerek Djordjevic'e gerek oyunculara. Yani aslında orada koçluk da bir durum yok. İki oyuncu orada isyan etse, yani tepki verse maç döner. Çünkü Alba Berlin'in öyle bir gücü yoktu. E
Bazen saha içinde böyle bir isyana e, ayağa kaldıracak bir e, oyuncuya ihtiyaç oluyor.
oyuncuya kesin oluyor ve Fenerbahçe'de bunu yapacak oyuncular var. Veseli yapabilir. Kaptan Melih Mahmutoğlu yapabilir kenarda. Pierre yapabilir. Ama hiçbiri yapmadı. Çok rölanti'de maç oynadılar. Yani tepkiler onaydı biraz. Ama sonra tabii bayağı bir eleştiri olunca Unics Kazan maçında biraz reaksiyon göstermiş takım.
Ama arada iki gün var Gökhan.
Evet.
İşte bir günü seyahat ettin, e, geliyorsun.
Seyahatten geliyor, evet. Çift maç haftası.
E, hemen e, önündeki maça motive olmak zordur. Özellikle basketbolda. E, peki bu aradaki iki günde neler değişmiş olabilir takımda?
Ya dediğim gibi sadece mental bir değişiklik oldu. Eleştiriler olunca, tepki olunca artık bir şeyler bir karar vermek durumunda kaldı Fenerbahçe. Bir de karşısında hiç direnç göstermeyen bir takım buldu. Yani aynı şey gibi başladı maç aslında.
Sezonun ilk maçı Kızıl Yıldız maçı on dört sıfır başlamıştı.
Kızıl Yıldız maçı.
Fenerbahçe iyi, o maçta da çok koştu. Koştuğu zaman skoru üretiyor. Bu maçta da çok koştu Fenerbahçe. İyi savunma yaptı. Top kaptı. kırk beş tane rebound almış. Açık alanda hemen farkı koyunca Unics kazandı. Yelkenleri suya indirdi. Onlar da ilk Euroleague deplasmanında oynuyor. Ligin yeni takımı. üç maçı kendi evlerinde oynamışlardı. iki tane son saniyede kaybettiler. Bir tane Bayern'i yendiler galiba geriden gelip. Onlar da pek özellikle psikolojik olarak iyi durumda değil. Çabuk da dağılan bir takım. Yani baktığımız zaman kırk sayılık fark. İyi savunma. Umut verici ama yani ilerisi için çok da ölçü olmaz. Çok da umutlanmamak lazım ama Alba Berlin gibi bir hezimetten sonra böyle bir reaksiyon vermesi sevindirici.
Şimdi ilk dört maçını tamamladı Fenerbahçe Beko.
Evet.
Ee, çok mu önce böyle bir karamsar e, tablo çizildi veya e, daha sezon başlamadan işte koç değişikliği, e, kendi takımı olmayan bir takıma gelen Djordjevic'ten bahsediyorum.
İki galibiyeti var.
E, beklentiler bir taraftan da çok yüksek Gökhan. E, acaba bu baskı altında eziliyor olabilir mi?
Yani Obradovic sonrasından bahsediyorsun biraz da.
Evet.
Yani şöyle artık Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe taraftarının, camiasının Obradovic'i unutması lazım. Tamam. Efsane bir yedi yıl geçti. Harika. Çok mutluydu herkes. Dünyanın en güzel takımı diyordu Fenerbahçe taraftarı bu takıma. Çok güzel günler geçti ama artık şu an için Obradovic yok. Geriye bakmanın da bir anlamı yok. Öne bakmalı. Ama e, şimdi Obradovic'den sonra kim gelirse gelsin, Kokoskov'da, Djordjevic'de o ağırlığın altında eziliyor. Çünkü ister istemez kıyaslama oluyor. Karşılaştırma oluyor. Yani bu psikolojiden kurtulması gerekiyor Fenerbahçe'nin ilk başta.
Şimdi kurtulması gerekiyor diyorsun ama e, her oyuncu, işte her koç, e, hatta yöneticiler bile e, bu eleştirilerden nasibini alıyor açıkçası.
Evet.
E, bir mağlubiyette konu dönüyor dolaşıyor.
Dönüyor, Obradovic'e geliyor.
Tekrar Obradovic'e geliyor. Hatta e, sizin konuşmalarınızda da daha önceki programlarda da bakıyorum yorumlara. Artık Obradovic gitti. Yani unutalım. Belki evet e, gelebilirdi tekrardan. E, bekledi de e, teklif. E, en nihayetinde olmadı ama. Yani bunu da artık kabul etmek gerekiyor.
Aynen. O defteri kapanmak gerekiyor artık.
E, tarihle yaşamak, maziyle yaşamak, iyi günleri hatırlamak tabii ki herkesin hoşuna gidiyor. Ama artık Obradovic'in olmayışına da bu takımın e, taraftarın ve camianın da alışması gerekiyor. Şimdi e, üçüncü periyot e, altmış bir yirmi yedi bitti. Aslında en az sayı rekor, e, yeme rekoru e, C S K'da bulunuyor. E,
Kırka maçında iki bin üçte otuz beş sayı yemişler. Bir maçta.
bir, biraz daha oyuna konsantre <laughs> olabilse özellikle son periyotta herhalde bu rekoru kırabilirdi diye düşündüm mü?
Şöyle akıllarda bence öyle bir şey yoktu. Yani takımında, oyuncularında, koçunda yani şöyle bir rekor maç içinde de ben fark ettiklerini sanmıyorum. Kimse fark etmedi. Ya bence pek bir anlamı da yok. Tamam, tarihe geçiyorsun, güzel bir not düşüyorsun ama sonuçta kırk sayı, yirmi sayı, yirmi beş sayı. Önemli olan sezonu doğru yerde, zirvede bitirmek.
Evet.
Sen şey sordun, çok mu aceleci davranıyoruz eleştirmekte Fenerbahçe Beko'yu diye.
Evet.
E zaten şimdi tartışılan bir koç geldi. Yönetim tartışılıyor, şube tartışılıyor. Evet, kötü başlangıç olunca da millet tabii ki karamsarlığa kapılıyor doğal olarak. E baktığım zaman yani Fenerbahçe'nin bir geleneği var. Obradovic'den sonra oturdu. Üst üste beş Final Four. Geçen sene playoff öyle ya da böyle. Yani Final Four'un kapısına dayandı. E bu sene de her sene yani en kötü bir, bir takımın playoff oynaması ve Final Four kapısına dayanması gerekiyor. E, baktığımız zaman bütçe küçük bir bütçe değil. Ülker Arena gibi Avrupa'nın en iyi salonlarından bir tanesi var. E, Fenerbahçe gibi Avrupa'nın en büyük kulüpleri, en büyük camiası bu takımın arkasında. Yani başarılı olmaması için hiçbir neden yok. Yani o nedenle eleştirileri de biraz e, normal karşılıyorum. E, takım düzelebilir mi? E, tabii ki düzelebilir. Daha sezon çok uzun. otuz dört tane maç var. Sadece dört tanesi oynandı. E, geçen sene de çok kötü başlanmıştı Kokoskov döneminde. Guduric geldi. Arka arkaya on galibiyet ve Fenerbahçe playoff'a kaldı. E, bu sene de olabilir mi? Olabilir ama şu an için oynanan basketbol pek umut vermiyor benim açımdan.
Şimdi Anadolu Efes de e, bugün e, maçı var. Dördüncü maçına çıkacak. E, Anadolu Efes üçte sıfırla başladı. Şimdi aslında gelen eleştirilerin odağın ha, dörtte sıfır da olabilir.
Muhtemelen dörtte sıfırda olabilir bugün. Milano
İşte gelen eleştirilerin odağında da bu var. E, dört karşılaşma, dörtte iki, üç karşılaşma. Anadolu Efes üçte sıfır ama e, o takım eleştirilmiyor. E, Fenerbahçe Beko eleştiriliyor şeklinde. İşte burada da camianın büyüklüğü. Her ne kadar Anadolu Efes de basketbol adına bir ekol takım olsa da e, e, tabii ki bir zamanla da seyircisi de oturdu.
<laughs> on beş bin kişi oynuyorlar da maçlarını bir senedir. Senaryoda.
Hmm. Ama şunu da kabul etmek gerekiyor. Fenerbahçe arkasına aldığı taraftar desteğiyle birlikte büyük bir camia.
E, tabii canım. Çok farklı.
E, bu yüzden e, yükseklerde fırtınalar biraz sert esiyor diye düşünüyorum. Şimdi gelelim tekrar Unics Kazan maçına. E, skor yükü de böyle e, oyuncular anlamında dağıldı. E, bir takım havasını görebildim en azından. Yani gelecek adına e,
Ya şöyle teknik bir yorum yapayım. Aynı Fenerbahçe koştuğu zaman, iyi savunma yapıp rebound aldığı zaman açık alanda çok iyi oynadı. Ama ne zaman ki maç sete sete kalıyor, yani yarı saha basketboluna kalıyor, orada üretmekte çok zorlanıyorlar. Orada işte hep oyun kurucu eksiği konuşuluyor. Pierre Henry öyle çok oynatan organizatör bir guard değil. De Colo yalnız kalıyor orada.
dün on üç sayısı var.
Yani o set uzmanı Obradovic'ti mesela. Çok yani hareketli ve çok tempolu setleri oynardı Fenerbahçe. E tabii ki hemen elinde Sloukas vardı. Bak ben de döndüm. <laughs> Şimdi geçmişi unutalım dedik ama.
Ben sizin Murat Aşık'la olan programda da e, dikkatimi çekti.
<laughs>
Şimdi tamam, ben de çok eski e, basketbol muhabirliği yaptım. E, Yani koçun oyunculuk dönemini çok iyi hatırlıyorum. Açıkçası peşinden de koştuğum bir e, dönemdi. E, Avrupa Şampiyonası'na gittiğimizde aynı otelde kalıyorduk. Yani onunla böyle iki kare fotoğraf çekilmek, işte ona iki soru sorabilmek o dönemler için e, çok zordu. Hatta onun gibi saçı böyle dazlak olup da top sakal bırakan ülkemizde basketbolcular vardı. Hem de kariyerli basketbolcular vardı. Yani öyle bir idoldü. Ama tabii ki çok iyi bir oyuncu e, olanın da çok iyi bir koç olacağı anlamı çıkmıyor.
Çıkmıyor.
E, biraz daha beklemek gerekiyor herhalde. Bilmiyorum.
Mecbur bekleyeceğiz. Başka çare yok. Tabii yani şimdi boşta bazı koçlar var ama yani şu aşamadan sonra gerçi Zalgiris Kaunas ikinci hafta koçunu değiştirdi.
Çare de yok. Koç değiştirdi.
Hatta ben burada Ertuğrul Erdoğan'la konuşurken pek umudum yok. İki ay sonra tekrar sana gelebilirler demiştim.
Evet.
O yok, Zalgiris toparlayabilir falan demiştim ama daha ikinci haftada Zalgiris Kaunas koçu gönderdi. E, olabilir ama Fenerbahçe şimdi gerçi Zalgiris Kaunas da çok büyük geleneği olan bir takım. Böyle bir hamle beklenmiyordu onlardan. Ben biraz zaman tanınmasına inan, gerektiğine inanıyorum her şeye rağmen Djordjevic'e. Ee, başka da çare yok gibi. Çünkü bu saatten sonra başka bir koç gelecek. Daha sezon başı çok büyük fark yaratabileceğini sanmıyorum bu kadroyla. Belki bir yabancı değişikliği olabilir. Belki bir gerçek anlamda point guard bulunabilir. Ama o da bu saatten sonra çok kolay değil. Yani üst seviye oyuncular herkes yerlerini aldı.
Evet.
Yani Djordjevic'in bir de sağ kenarındaki duruş, vücut dili pek insanların pek hoşuna gitmiyor. Bir de anladığım kadarıyla
Sen de söylemiştin. E, Panathinaikos maçından sonra şimdi son böyle bir ekranlara yansıyan bir görüntü vardı. E, Obradovic mola alıyor. Takım on sekiz sayı önde. Ama e, o kadar büyük bir fırça var ki oyunculara. Hala memnun değil bir şeylerden. E, şimdi işte karşılaştırma, evet, e, şimdi karşılaştırma yapılıyor işte.
hiçbir olmadı ki yani. Hep daha iyisini, hep daha iyisini istedi.
Karşılaştırma bu noktada yapılıyor. E, burada bazen oyuncu isyan ediyor ama e, Fenerbahçe'nin geleneğinde özellikle Obradovic'li dönemde genelde Obradovic isyan ettiği için takım o ateşi alıyordu saha içerisinde. İşte burada da hep böyle bir ateş bekleniyor. Karşılaştırmalar da biraz bu yüzden oluyor. Şimdi sözlerin arasında Alba Berlin'den sonra dönüşte iki günde bir mental değişiklik oldu demiştin. Ee, hemen e, Ali Muhammed göreve başladı.
Evet.
Ee, bilmiyorum, e, eski oyuncusu, o da efsane bir oyuncu. Fenerbahçe Beko'ya çok büyük katkıları var.
Aynen.
Onun ne gibi etkileri olur, etkileri olur gelecek anlamında?
Bence ben bir kere en baştan bu tip hamleleri çok doğru buluyorum. Çok önem veriyorum bu tip hamlelere. Şimdi Bobby Dixon oyuncu geliştirme koçu.
Oyuncu geliştirme koçu.
Yani mutlaka bir katkı verecektir. Onun orada bulunması bile, çünkü o şampiyonluk yaşayan, final oynayan, Final Four'ları oynayan, oraya nasıl gidileceğini bilen bir oyuncu. Hangi yollardan geçildiğini, nasıl inişler çıkışlar yaşandığını çok iyi bilen bir isim. Karakter olarak da çok düzgün bir isim. Çoğunun takım arkadaşı. Bence mutlaka yardım olacaktır takıma Bobby Dixon'ın. Hem mental olarak hem teknik taktik olarak bir abilik yapacaktır aynı zamanda. Ben doğru bir hamle buluyorum Fenerbahçe yönetiminin. Bobby Dixon gibi efsane. Zaten kulüp efsanelerine sahip çıkmalı kulüpler. Zaten kulüpler oyuncularla, efsane oyuncularla büyür. Efsane başkanlarla, efsane antrenörlerle büyük camia olurlar. Bobby Dixon da gerçekten Fenerbahçe kulübüne çok önemli hizmetler vermiş. Taraftarın da çok sevdiği, hem sporcu olarak hem kişilik olarak.
Senin o işte o dediğin mental değişiklik e, katkısı anlamında evet.
Ya bir günde pek olmaz.
Yok, bir gün için söylemiyorum. Yani e, yönetimin de dikkatini bu çekmiş olabilir anlamında söylüyorum. Yani burada bir eksiklik görmüş olabilir anlamında söylüyorum.
Olabilir mutlaka.
Yani bu anlamda Ali Muhammed hamlesi tam zamanındaydı. Onu demek istedim.
Kesinlikle onun takım içinde olması, bir şekilde bir görevde olması, takımla seyahat edecek olması, antrenmanlarda olması e, artı bir değer katacaktır Fenerbahçe Beko'ya
Şimdi bir derbi var. Ee, Anadolu Efes Fenerbahçe derbisi.
ligde.
Ee, biraz da bundan bahsedelim.
Vallahi kötü, iki takım da çok kötü gidiyor Euroleague'de. İki takım da eleştiriliyor. Sen dedin Anadolu Efes eleştirilmiyor diye, Fenerbahçe kadar eleştirilmiyor.
Evet, eleştirilmiyor.
Çünkü şöyle bir, onların bir kredisi var biraz. Son iki Final Four'da final oynayan ve bir tane şampiyon olan bir takım. E baktığımız zaman bu başarıları yaşayan aynı koç, aynı antrenör, sadece aynı antrenör, aynı oyuncular. Sadece bir oyuncu değişti. E doğal olarak bu takımın tekrar bir şekilde toparlanıp e, o te, Final Four seviyesine gelmesi bekleniyor. Olabilir de olmayabilir de. Ama benim görüşüm Efes bir şekilde e, toparlayacaktır. Sezon uzun. Aynı şey Fenerbahçe için de geçerli. Mart ve Nisan ayında başarıya giden yol Mart ve Nisan ayında form olarak zirvede olmak. Bunu yapan takımlar her şampiyon oldu. Sezonu iyi başlamak değil, iyi bitirmek önemli.
Önemli.
Ama teknik anlamda bir eleştiri yapacak olursam Anadolu Efes'e, şimdi üç dört yıldır aynı kadroyu oynuyorlar ve son, şampiyon oldular. Biraz bir doymuşluk tabii ki olacak. Bir bıkkınlık, herkes birbirini tanıyor. Hani yeni kan, yeni enerji derler ya.
Evet.
Ben bir iki tane bir takviye, bir iki değişiklik olması gerektiğini düşünüyordum. O da e, psikolojik olarak bir, daha bir heyecan olabilirdi. Hem taraftar açısından hem oyuncular açısından. E şimdi Sertaç gitti. Yerine Petrusev geldi. Potansiyeli olan bir oyuncu Petrusev. Genç bir oyuncu. Ama ilk defa Euroleague oynuyor ve baktığımız zaman bazı maçlarda ezilebiliyor, geride kalabiliyor ki bu da normal. O üç dört ay sonra, hatta sene sonunda gerçek kimliğini bulabilir Petrusev belki. E, Pleiss hep istikrarlı oynadı ama Dunston, şimdi yaşı çok ilerledi. Dunston fizik gücüyle oynayan bir oyuncu. Tamamen fizik gücünü kullanarak Hem reboundlarda hem pota altında etkili olan bir oyuncu. Ama şimdi yaşlandığı için yani fizik eski gücünde değil. Bu da bitiriciliğini etkiliyor biraz. Çok fazla etkili olamıyor. Ben bir tane oraya Anadolu Efes'in böyle sağlam, güçlü bir beş numara transferi yapması gerektiğini düşünüyorum. Şart diye düşünüyorum. Belki de vardı planları. Öyle bir takviye gelirse Anadolu Efes'e, çünkü o gerek Petrusev gerek Dunston uzun vadede istikrarlı katkı veremeyebilir. O da olursa yani bir şekilde tabii kötü başladılar. Bunun nedenleri var. Son şampiyon. Ama yani bakalım onlara da biraz zaman tanıyalım. Bir iki ay içinde görecek. Ayağa da kalkamayabilirler. Bunun örnekleri var.
Var.
Var. Ama ben bir şekilde onların e, işleri yoluna sokacağını düşünüyorum. Derbiye <laughs> gelecek olursak vallahi çok zor maç.
Ya kazanan için rakibini yenmiş olmak ilerleyen haftalarda takımı da öne çıkartır mı?
E, tabii. Çünkü ikisi kötü gidiyor. En büyük rakibiyle oynuyorsun. Kazanan büyük avantaj sağlayacak. Şey olarak da, puan olarak da şimdi bu iki takımın yine final oynaması bekleniyor sezon sonunda doğal olarak. Ama ligi lider bitiren finale kadar saha avantajına sahip olacak.
Sahip.
E, burada kazanan takım saha avantajı konusunda da her ne kadar daha sezonun başı olmasına rağmen e, önemli bir adım atmış olacak. Ama ligin geneline baktığımız zaman bu sene çok dengeli bir lig. Anadolu Efes ilk hafta Merkez Efendi'yi uzatmada yenebildi. Geçen hafta Pınar Karşıyaka'yı Larkin'in son saniye basketiyle yenebildi. İki tane bir sayılık galibiyet. Keza Fenerbahçe Beko Bahçeşehir'i dört yabancı ile oynayan Bahçeşehir'i bir sayıyla geçebildi. Her şey olabiliyor. Yani bu sene takımlar normalden beklenenden fazla mağlubiyet alabilirler. Dengeli bir lig. Ee, derbi işinde konuşacak olursak o günlük performanslar çok önemli olacak. Bence sert bir maç olacak. İki takım da çünkü ihtiyacı var. Çok fazla ihtiyacı var böyle bir galibiyete. Hem camialarını rahatlatmak hem önlerine daha e, iyi bakabilmek adına keyifli bir maç olacak. Bak, bakalım göreceğiz.
Herkes şampiyonu yenmek ister. Evet. E, genelde Anadolu Efes'e yapılan eleştirilerde bu var. E, bu yüzden tabii ki şampiyonla oynadığın zaman e, karşı takım için özellikle onu yenmek, kendini göstermek, e, bir sonraki haftaya daha moralli girmek adına önemli. Belki burada Anadolu Efes bir hedef takım seçildiği için bu anlamda herkesin yenmek istediği biraz daha herhalde maçlara motivasyonu daha farklı oluyor rakipler için.
Ama buna da hazırlıklı olmaları lazımdı. Bilmeleri, biliyorlardı zaten herkesin bunlara farklı motive olacağını.
Evet.
Ama o, o hazırlığı yapamamış, yapamamışlar sezon başı açısından. Ee, rakiplere pek hazır çıkamamış Anadolu Efes.
Senin Ergin Ataman'la yaptığın röportajda da Sertaç'a bir gönül kırgınlığı lafını kullandı.
Hı? Evet.
Habersiz gitmesi belki Ergin Ataman'ı kırmış olabilir.
Hı.
E, aklı acaba yani bu gönül kırgınlığı uzamış mıdır? Bilmiyorum. Konuşuyor musun?
Yok, o geçmiş geride kalmıştır. Orada oldu bitti.
Oldu bitti mi?
Oldu bitti.
Yani kırgınlıklar hayatta da oluyor, herkes arasında oluyor. Aile içinde, burada biz arasında olabiliyor. Onlar sonuçta yıllardır beraber aynı e, aynı yola baş koymuş insanlar.
Baş koymuş, evet.
Kırgınlıklar olur ama uzun sürmez diye düşünüyorum.
Son olarak e, Milano deplasmanı biz yayına girdiğimiz akşamda oynanmış olacak ama sonuçtan bağımsız olarak tabii konuşuyoruz.
Evet. Ben sana sorayım.
E,
Şimdi Fenerbahçe bir reaksiyon gösterdi ya. Alba Berlin hiç beklemiyordu.
valla e, <laughs> evet.
Bir anda kırk sayı, üçte sıfır. Milano'da çok güçlü bir takım. üçte üç yaptı. Final Efes, Efes yapabilir mi böyle bir reaksiyon?
Onlar için de bir çıkış maçı olabilir. Evet. E, valla gösterebilir. O maç bu maç mı? <laughs> E, beklemek lazım. Hani çok öngöremiyorum açıkçası.
Ben de. Çünkü Milano evinde iyi oynuyor. Bir de Efes'e ters gelen bir takım. Hep yeniyor Milano'da Anadolu Efes'i. Bakalım yani böyle bir tepki koyarsa Fenerbahçe gibi Anadolu Efes güzel güzel bir maç olabilir.
Yalnız kupayı da Milano'da kaldırdı. Onu da hatırlatırım.
Evet.
<laughs> Ee, Anadolu Efes'in.
Sen oradaydın galiba.
Evet, ben oradaydım.
doksan altı yılında.
E, çok çok eskilerde onlar.
Çok eski, evet.
Yani o, o günler mazide kaldı her zamanki gibi.
<laughs>
E, her iki kulübümüze de Avrupa'da başarılar dileyelim Gökhan. E, bu galibiyetlere çok ihtiyacımız var. Ama e, takımlarımızın Avrupa maçlarına bu kadar kötü başlaması da e, açıkçası hepimizi tedirgin etmişti.
Aynen, kesinlikle.
Bir çıkışı mutlaka bekliyoruz. E, son sözlerini alayım.
Kötü başladık, iyi bitirelim. Bütün takımlar için.
Sonu, sonu iyi olsun bütün takımlarımız için.
Evet, sonu iyi olsun. Evet.
Legend Basket'in sonuna geldik. Aboneliklerinizi ve desteğinizi bekliyoruz. Sağlıcakla kalın.